Parfüm, göz farı, fondöten, ruj. Bütün bu ürünler güzelleşme arzumuzun yönlendirdiği global endüstrinin birer ürünüdür. Ama bir üründe 50'den fazla malzeme kullanıldığından ve bunların birçoğunu vücudumuza sürdüğümüzden bu endüstrinin en yüksek standartlarda çalışması gerekmektedir. Kozmetik zamanın başlangıcından beri vardır. Bir kozmetik ürünün formülünde bir sürü malzeme kullanılır. Bu endüstri çeşitli tonlarda ürünler üretebilmek için renklendirme aşamasında demir oksit kullanır. Fabrikasyona geçmeden önce her bir madde dikkatli ve doğru bir şekilde tartılmalıdır. Bu ham maddeler genellikle pudra gibi kurudur ama bazen de sıvı, hatta yağ ya da mum şeklinde olabilir. Her bir maddenin öncelikle kalite kontrol laboratuvarı tarafından onaylanmış olması gerekir. Basit bir formül bile 50'den fazla madde içerebilir. Diğer bir önemli madde ise sudur. Kozmetik yapımında kullanılan su öncelikle ters geçişim sistemiyle saf hale getirilir. Formülün içeriğinin karmaşıklığına bağlı olarak ürünün yapılması için 4 ila 10 saatlik bir çalışma gerekmektedir. Banyo köpüğünün formülünü ele alalım. Formülün bir bölümü bazı maddelerin çözünebilir olabilmesi için birleştirici kap içinde hazırlanır. Paslanmaz çelikten yapılan pervane malzemeleri iyice karıştırır. Her aşamada her ürün birçok teste tabi tutulur. Burada asit bazlı nötralizasyon reaksiyon testi renk indikatörü ile uygulanmaktadır. Banyo köpüğünün renkli olması gerekir. Koku ve renk eklenmelidir. Bu durumda ortaya çıkan ürün leylak rengi olacaktır. Doldurma işlemine geçmeden önce kalite kontrol ve mikrobiyoloji laboratuvarları ürünün kalite kontrol standartlarına uygun olup olmadığından emin olurlar. Artık bir sonraki aşamaya geçilebilir. Bu makine her 50 dakikada bir ve eş zamanlı olarak toplamda 12.700 mililitrelik şişe doldurabilecek kapasitededir. Doldurma miktarı elektronik olarak ayarlanır. Artık sıra kapaktadır. Bu makine kapakları otomatik olarak yerleştirir ve sıkılaştırır. Merdaneler gerekli sıkıştırma gücünü uygular. Ardından da şişeler kapağın hemen altında bulunan metal parçayı manyetik alan üreterek ısıtan salmastıralama makinesinin altından geçerler. Yeteri kadar ısındığında metal parça şişenin ağız kısmına yapışır. Burada yapılan başka bir ürünse peeling maskesidir. Maske bir ucu doldurma makinesine bağlı olan bu bacadan içeri akıtılır. Ürün yer çekiminin etkisiyle aşağı iner.
Makine dakikada yaklaşık 50 şişeye peeling maskesi doldurur. Daha sonra ısı yardımıyla şişeye istenen şekil verilir. Ağzı kapatılır ve paketlenmek için yola çıkar. Kolonya ve parfüm suyu burada yapılan diğer ürünlerdir. Sıvı emme yoluyla şişeye doldurulur. Parfüm şişeleri 16 doldurma musluğunun altına yerleştirilir ve ağızlarına şişenin içinde biraz hava kalmasına imkan sağlayacak olan ağızlık yerleştirilir. Daha sonra püskürtücü pompa şişenin içine yerleştirilir. Bu makine aynı anda iki şişenin pompasını yerleştirir ve bu pompayı şişenin boyun kısmına sabitler. Beyaz kol pompayı sabitler, gri olansa iyice sıkılaştırır. Ve şimdi sırada spreyler var. Bu makine artık püskürtücüsü sabitlenmiş olan parfüm şişesinin sprey tıpasını bir çekiç yardımıyla pres yaparak yerine oturtur. Ve son bir ürün daha. Rolon deodorantları. Bu makine aynı anda 8 şişe doldurarak dakikada 115 şişe doldurur. Bir uç yardımıyla şişenin içi doldurulur. Ve bu bölümde de dakikada 115 tane başlık yerine yerleştirilir. Ve daha sonra bu başlık içinde rahatça dönebileceği oyuğun içine itilir. Bu fabrikada her yıl 1200 farklı ürün yapılır ve yılda 32 milyon parça mal satılır.